Herkese yeni bir vlogdan selamlar. Bu prenses okula gidiyor. Abisiyle beraber.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle ben de gelecek. Kar ağlıyor. Kar tanesi alacağız. Ee, başka ne diyeceğim ama?
Kardeşin de seninle gelecek, evet. Karne alacaksınız.
Evet. Kar evet.
Yüksel Buğlem, sen de alacak mısın karneni?
Yani uçak mı diyor? Yani uçak mı?
Evet, şimdi karne almaya gidiyoruz biz. Heyecanlı mısın Mehmet Burkay?
Evet.
Karneni alacaksın. Bir dönemi tamamladın. Nereye kızım? Nereye? Hayır, gitmek yok. Gel buraya. Mehmet Burkay sen de gel. Şimdi gidiyoruz, hadi.
Buraya kabul ediyor beni.
Seni kabul ediyor mu? Sen abisisin, sana bayılıyordur o. Al bakalım, bunlar senin.
Hadi bakalım karneni al.
Buyurun Mehmet Burkay Bey. <laughs> Ay öpücük.
Öpücük öğretmene teşekkür et.
Ay ya yerim.
<laughs>
Hiç beni böyle öpmemiştin. Ben de öpeyim. Ben de öpeyim. Oh, şuradan da öpeyim, mis kokuyorsun. Oh. Ay. Hadi gel. Şuralar kocaman sarılabilirsiniz.
Hadi sarılın.
Sevgi çemberi.
Arkadaşın gidiyormuş.
Ya yavrum benim. <laughs>
Çok seviyorlardı birbirlerini.
Evet, gerçekten birbirlerini çok seviyorlar.
Evet.
Ahmet Kaan gel.
Hadi gidelim.
Senin karneni verelim.
Ceketini de alalım. Hadi iyi tatiller de öğretmenimize.
İyi tatiller.
Teşekkür ederim yakışıklı. Size de iyi tatiller. Hoşçakalın.
Hadi gel Yüksel Buğlem. Gel gidelim. Bak arkadaş var orada da, evet. Hadi gel. Babaya götüreyim seni. Gidiyoruz biz de.
Ben.
Tut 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 bunu. Buğlem hayır, o süs annem. Süs Sevde'nin o. Bak kardan adam o. Kardan adam. Kardan adam yapalım. Bak o kardan adam.
Kardeş kardeş gideceğim.
Kız o öyle bir şey değil kız. Ablaya ver onu hadi, ablaya ver. Hayır o senin değil, ablanın. O bizim değil aşkım. Burkay hediyen böyle bir şey mi? Bu neymiş acaba? Aa, bir de adını yazıyor. Kalemlik mi bu? Evet, bence bu bir kalemlik.
Bu çukurlar mı?
Ay çok güzel. Ne yazıyor üstünde bir dakika? Ayşegül öğretmenden sevgilerle Mehmet Burkay. Çok güzel olmuş hediyen.
Çıkaralım bakayım.
Aç bakalım. Bence kalemlik bu.
İçinde bir şey vardır. O neymiş bakalım. Aa böyle çıkıyor.
Aç bakalım.
Çıkarayım bir.
Evet, kalemlerini koyacaksın buna bence.
Evet.
Neyi?
Burada kalamam.
Evet. Yani sığmaz hepsi de. Mesela keçeli kalemlerini falan koyabilirsin. Kuru kalemlerini koyabilirsin.
Anne. Anne.
Evet, biz karnemizi aldık. Elindeki karne annem. Eve gidiyoruz. Hadi bakalım.
İçinde mi bu?
Evet. İlk kez karneyle tanışıyor. <laughs> Karne ne diyor? Hadi bakalım.
Ama sonra.
Eve gidelim bir karnemize bakalım. Karnen nasıl gelmiş? Başarılı mı gelmiş? Nasıl gelmiş bakalım. Daha incelemedim bile. Hadi gel kızım. Gel hadi annem. Ne oldu Buğlem? Hadi gel. Okuldan geldik. Şöyle bir evi açayım perdesini falan. Kahvaltı falan hazırlayayım bunlara. Vallahi çocuklara bir şeyler yedirdim de. Kahvaltı falan yaptık da çekemedim. Şimdi akşam yemeğini yaptım. Vlog başlattığım aklıma geldi. Dedim menüyü de çekeyim. Şöyle bulgur pilavı yaptım. Yeşil fasulyem vardı dolapta. Onu yaptım. Birazdan o da pişer. Tamamdır. Bu kız beni bugün çok zorladı gerçekten. Okula götürdüm. Orada da durmadı, huysuzluk yaptı falan. Eve geldik, kahvaltı yaptırdım. Uyutamadım öğlen uykusuna. Şimdi uyudu. Ve akşam saati oldu resmen. Çok yordu gerçekten bugün beni. Bak bebeğini de aldı böyle. <laughs> Çok tatlış. Bu da bebeğinin biberonuymuş. O yüzden yanında tutuyor. Neyse. Mehmet Burkay'ın karnesine şu an bakmak fırsatım oldu. Ee, gelişim raporu gibi yapıyor öğretmenler. Vallahi Mehmet Burkay anlatmış. Gerçekten öğretmen bütün her şeyiyle benim oğlan anlatmış. Ee, çok güzel tanımlamış yani. Genel olarak her şeyde başarılı. Bayağı güzel yani. Karnemiz de böyle.
Ee, şöyle de öğretmenimiz bir hediye koymuş. Ayşegül öğretmenden sevgilerle diye. Mehmet Burkay'ın adı var. Bu büyük ihtimal bir kalemlik gibi bir şey herhalde. Şöyle bir açayım. Evet, kalemlik gibi bir şey. İnce bir düşünce gerçekten. Neyse, bir on beş gün dinleniyoruz. on beş gün bir dinlenme modundayız. Ne kadar dinlenebilirsem artık ben bilmiyorum. <laughs> Yemeğimizi falan yedik Burak'la şöyle. Nescafe yaptım bana. Fincanlarım da yalnız çok güzel değil mi? Kahvelerimizi içelim bakalım. Bir çılgınlık yaptık. Pılımızı pırtımızı topladık. Kudret'e geldik. Kuzenime geldik. Konteynerde kalıyor.
Anne bunlardan hangisi?
Evet, burası. Hadi çal kapıyı. Çal hadi teyze de.
Nerede?
<laughs>
Ha?
Onlar gittiler. Kuzenim çay demlemiş. Şöyle konteynerini de göstereyim. Böyle bir tezgah yapmış. Güzel olmuş. Şimdi home toplantısında, home bitkisel toplantısında. Ben de aynı gruptayım. Toplantıyı dinliyoruz.
Bizim burada nasıl olduğunu ben anlatayım şimdi. Orada da muhtemelen e, benzer bir şey olabilir bilmiyorum.
Buradayız.
Mesela Azerbaycan'da çok farklıydı.
Toplantıdayız.
Çok farklı bir yöntem uyguluyorlar. E, Azerbaycan'da mesela şey.
Kız, silah aldın geziyor musun?
Ben de silah bağlıyorum.
Silah alıp geziyor musun sen? Şimdi biraz dışarıya çıktık.
Ben de silah bağlıyorum.
Hadi ta ta yap. Ta ta ta.
Da.
Yap ta ta yap.
Da.
Aa, öldürdün mü?
Orada.
Headshot yap. Öyle.
Ya.
Abisinden öğrenmiş. Vurduğu zaman headshot diyor. <laughs>
Anne şuradaki ne?
Annem orada ateş yakıyorlar herhalde, dışarıda oturuyorlar.
Dur bakayım bir.
Şöyle.
Görmüyorum ki.
Evet, dışarıda bir ateş yakmışlar, oturuyorlar.
Tamam. Ama kapanıyor, açılıyor.
Hadi Burkay, vlogumuzu kapatalım mı burada?
Çok teşekkür ederim.
Bak bana. Söyle hadi.
Çok teşekkür ederim. Yoksa sizi vuramam.
<laughs>
Ta ta ta.
Kız Fikriye gel buraya. Düşersin annem, çukur falan var. Sabah gezersin buraları.
Dur.
Tamam,
Anlat bize Kutay, hadi anlat bize.
Öğretmenin adı ne mesela?
Adı ne öğretmeninin?
Aa, Zeynep.
Sen seviyor musun öğretmenini?
Hı hı. Ben de seviyorum.
Öğretmenler çok sevilir değil mi?
Ben de seviyorum.
Öpücük at bakalım Zeynep öğretmenimize. Öpücükler at. Aferin. Senin öğretmenin adı ne Burkay?
Anne de. Ayşegül.
Sen öğretmeni seviyor musun?
Evet.
Sen de öpücük at bakayım öğretmenine. Öğretmenler çok sevilir değil mi?
Evet.
Şimdi kuzen kuzene uyuyacaksınız. Hep birlikte.
Evet, biz böyle sarılırdık annenle böyle.
Evet. Hep birlikte uyuyacaksınız, tamam mı?
Sarılıp uyurduk biz.
Taşı çıkmış. Tabii.
Hadi bakalım.
Kollarıma yattım.
Hadi hep beraber yatıyoruz.
Hadi Kutay.
Kollarıma yattım.
Kutay hadi hadi. Hadi Mehmet Burkay'ın koluna yat.
Kollarıma yattım. Kollarıma yattım.
Aferin.
Aferin size. Heh. Hadi Yüksel Buğlem sen de uyu. Hadi bakalım.
Sleepy.
Filipe.
Siz uyuyun da biz de bir kahve içelim
Sleepy.
Hadi bakayım.
ya gerçekten.
Hadi teyzeciğim. Hadi anaç ruhun devreye girsin. <laughs> Hadi teyzeciğim yatır bunları.
Hadi analık ruhu girsin. <laughs> Hadi kızım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hadi bunun altına, bunun içine girin hadi.
Ay görüntü net değil ama siz bunları izlersiniz. Ses olarak dahi olsa. Bak nasıl boğuşuyorlar. Şuradan ışık. Perdeyi. Aa bak perdeyi az bir şey açınca sokak lambasının ışığı.
Sinematikte biraz şey oluyor.
Açtım.
C E.
C E.
Hadi kapatıyorum. Hadi.
Hadi kim önce uyuyacak acaba? Yavru kurtlar uyumak istemiyor. Ana kurtlar çocuklar uyutup kahve içmek istiyor. <laughs>
Kız tepelerine çıktın kız. Bir arbeden içinde kaldı.
Vallahi ya.
D C E.
Aa.
Bak şimdi Kutay ne yap biliyor musun Kutay gel. Ömer bak bir dakika C E tamam mı?
Al.
Hadi. Bir.
Al, al, al. Babiş, babişim. Tamam, tamam, tamam.
Bir, iki, üç.
Bu ne?
C.